Otomobil İncelemeleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü video konuğumuz Dacia Dokker Van. Birçok kanalda otomobil hariç ticari çekilmiyor arkadaşlar. Farklılık olsun diye böyle bir aracı da çekmek istedim sizler için. Fiyat ve donanım bilgisine şöyle birlikte bakalım sizlerle. Aracımız ambiyans donanımında Eco G motor olarak geçiyor. 110 beygir arkadaşlar. Üretim yeri Fas olarak belirtilmiş. 2020 model. Liste fiyatı 111.900 lira. Yine burada sergilenen aracın opsiyonlu liste fiyatı da 121.400 lira olarak belirtilmiş. Şöyle aracın detaylarından başlayalım. Ticari bir araç arkadaşlar. Dediğim gibi şu şekilde önde herhangi bir sis farı bulunmuyor. Panjurlarımız bu şekilde. Yine aynalarımız siyah, gövde rengi de değil. Kapı kolları da aynı şekilde. Kapı altlarında plastik korumalar bulunuyor. Güncel piyasa fiyatlarına göre aracın fiyatının gayet güzel olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Ticari amaçlı bir faaliyetiniz varsa böyle ve böyle bir araca ihtiyacınız varsa ihtiyacınızı karşılayabilecek gayet güzel bir araç arkadaşlar. Yani artık 110-120 bin liraya biliyorsunuz herhangi bir araç kalmadı Türkiye'de. Kolay kolay bulamıyorsunuz. Şöyle aracın bagaj kısmını sizlere gösterelim. Bu şekilde gayet geniş bir bagaj alanı mevcut araçta. Yine iç kısmına doğru geçtiğimizde şu şekilde arkada cam bulunmuyor arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde. Ön iki camımız elektrikli. Aracın her tarafı neredeyse sert plastik malzemeyle bezenmiş. Koltuklarımız bu şekilde arkadaşlar. Aracımız baz donanım olduğu için arkadaşlar direksiyon üzerinde herhangi bir tuşa yer verilmemiş. Dacia grubunun yıllardır kullandığı gösterge paneli de yine bu araçta da mevcut bu şekilde. Daha önce de bir Dacia sahibi olarak arkadaşlar bu araçların gayet yakıt tüketimi olarak düşük verilere sahip olduğunu söyleyebilirim. Yine göğüs sert plastik malzeme. Göğsün üzerinde bu şekilde saklama alanları bulunuyor. Şu şekilde ceplerimiz mevcut, gayet derin. İki taraflı. Yine burada, yine alt kısımda aracın her tarafında neredeyse saklama alanı mevcut arkadaşlar.
Multimedya ekranımız burada. Dörtlü flaşörlerimiz ve kapı kilitleme tuşumuz buraya konumlandırılmış. Yine manuel klimalar, klima kumandaları. Yine burada fabrika çıkışı LPG var araçta. Onun tuşları mevcut arkadaşlar. Burada bir çakmaklığımız ve ön tarafta ikili bir bardaklık gözü bulunuyor. Eko tuşu da buraya konumlandırılmış. Aracımız 5 ileri vites. Yine üst kısımda şu şekilde arkadaşlar ceplerimiz mevcut. Yine aynalıklarımız gayet büyük. Güneşlikler bu şekilde belirteyim. Yine bu tarafta da aynı şekilde. Buradan aydınlatmalarımızı açıp kapatabiliyoruz. Aracın ön kısmıyla arka kargo kısmı bu şekilde bir camla ayırt edilmiş arkadaşlar. Aracın iç ve dış detayları bu şekildeydi arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Videoların devamı gelecektir. Takipte kalın arkadaşlar.